Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Ömer şu an ekmek almaya Ömer şu an evde ama biraz yatıyor, birazdan gelir. Ben de ekmek almaya gittim. Ömer'i kandıracağım. Ekmek almaya gittim. Araba çarptı ayağıma falan şey yapacağım. Ayağımı sargı beziyle bağladım gördüğünüz gibi. Durun size göstereyim. Ayağım sargı beziyle bağlı.
Lan ne oldu lan ayağı ya? Şşş.
Ah, Ömer çok acıyor.
Lan oğlum ne oldu? Oğlum niye video çeksen, deli misin?
Ekmek al. Ne?
Tabletime bir de izin sallıyor ama neyse. Oğlum ayağına ne oldu hakikaten lan?
Ekmek almaya gittim, araba çarptı ya.
Yalan söyleme.
Ekmek almaya gittim oğlum ya. Vallahi. Ekmek almaya gittim. Ah. Ah.
Oğlum yalan. Hey sen nasıl buraya geldin?
Annem getirdi beni.
Oğlum emin misin la? Oğlum ayağı pis görünüyor.
Ha. Yo oğlum zaten ayağım pis, yere düştüm oğlum, yere düştüm. Allah'tan Ah!
Ağrıyor mu?
Ömer acıyor, yapma.
Şu parmakların
Oğlum oralar yaralı.
mahvolmuş lan. Neyse geçmiş olsun da. Oğlum bak beni korkutuyorsun ha. Yürüyebilir misin? Doktora gittin mi?
Doktora gittim de doktor dedi ki ilaç verdi. Her akşam gece 2'de gece 12'de öylesine dedim çekeyim hani böyle öylesine ne?
Niye video çekiyorsun ki sen? Tamam sıkıntı değil, çek. Oğlum iyi misin?
Çok kötüyüm.
Niye gülüyorsun oğlum? Deli misin la gülsen?
Şaka!
La yavaş. Çık. Oha.
<laughs> Yürüyebiliyorum.
Yalan söylüyorsun değil mi?
<laughs> Oğlum yürüyebiliyorum lan, biliyorum da Ömer'i kandırmaktı.
Arkadaşlar. Vallahi ben bunu bilmiyordum. Yemin ederim ki ben bunu bilmiyordum. Kur'an ekmeği çarpsın bilmiyordum. Gülüyordu belki dedim, belki şaka yapıyor söyledim. Yok mu diyor. Neyse arkadaşlar hepinize hoşça kalın diyor.
Dur lan.
Neyse demeyeceğim.
Ya oğlum biraz şutlaşma çekektik.
Korktum lan. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Birazdan şutlaşma çekeceğiz.
Dur bak, dur bir şey göstereceğim.
Şutlaşma.
Bu alemde Ömer'i bir kere korkuturlar. Eyvallah.
<laughs> Görüşürüz.
Oğlum ayağım nasıl bağladı?
Hoşça kalın.